Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle de karşınızdayım. Bugün abi sizlerle beraber Brawl Stars'ta 42.000 kupa oluyoruz ve bunu yaparken arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra videonun başlangıç konuşmasını tekrardan düzenlemek zorunda kaldım. Çünkü ben videoyu kapattıktan 2-3 maç sonra arkadaşlar dünya birincisi Vital Shark da karşımıza geldi ve onları da arkadaşlar yendik. Hemen arkadaşlar videoyu geçelim ama videoyu geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve yine aynı zamanda hemen videonun ilk başlangıcında o Vital Shark'ı dünya birincisini yendiğimiz anı izleyin. Ondan sonrasında da 42.000 kupa nasıl olduk onu bir görün arkadaşlar diyeyim, hemen videoya geçelim.
Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Fly, know that they ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die.
Yanımda Yunus var ve Baran var arkadaşlar. Yunus'la Baran'la bugün sıcak bölgede ayrım haritasında Surge'le beraber 42.000 kupa olacağım ve aynı zamanda bugün abi Doğuş'la geçip Türkiye'de de 7. Noktada konumlanacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani Türkiye'nin sıralamasında ilk 7'de olacağım ki herkesin de kupa kastığı bir sezonda ilk 7'ye girdik. Ki bayağı bir günde dediğim gibi oynayamadığım oldu arkadaşlar. Yani nereden baksanız bir hafta falan hiç oyuna girmediğimde olmuştur yani bu sezon içerisinde. Ve ona rağmen güzel bir kupa yaptığımızı düşünüyorum. Yani şöyle güzel like'lar gelse gerçekten videolar gerektiği değeri, gerektiği emeğin karşılığını alsa 50.000 kupa içinde bu arada bir sonraki sezon oynayabilirim ki gelirdi arkadaşlar. Çünkü artık kupalar daha az düşüyor. Geçen videoda da söylemiştim. Güzel bir like, şöyle 15.000 like falan gelirse de bir sonraki sezonda 50.000 kupayı yapıyorum arkadaşlar. Yapacağım, bunu da sözünü şimdiden vereyim. Sizlerden tek istediğim şey like atmanız. Yani olay bu kadar basit. Şunun da bilgisini vermek istiyorum abi maçlara geçmeden önce. Her akşam saat 7-7.30 civarlarında arkadaşlar normalde canlı yayın sayfamda canlı yayında oluyorum ve bu canlı yayınların hepsinde istisnasız hepsinde bakın Brawl Pass çekilişi yapıyorum. O yüzden sizler de hala gelmediyseniz video açıklama kısmına linki bırakıyorum. Normal canlı yayın sayfamda yine aynı şekilde Yunus'un da bir YouTube kanalı var. Onun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Dediğimiz anda hemen ilk rakibi verdi arkadaşlar. Mortis, Primo ve Tick geldi. Tehlikeli olabilir ha. Olabilir arkadaşlar. Gayet tehlikeli olabilir. Şöyle bir emoji atmamız yok mu be? Öf, iki kişi bana geldi. İkisini de almam yok mu peki? Gerçi çok zor. Çok zor. Çok zor hocam. Çok zor. Evet, buradan kaçtım da yani bunları nasıl alacağım? Ben ikisini alamam bu arada. İkisini alsaydım zaten bu şeyde yolu işim yoktu da. Bir dakika. Lan tek adama nasıl düştünüz oğlum? Allah Allah. Arkadaşlar tek adama nasıl düştünüz ya? Bana birisi söylesin buna. Tek adama nasıl düştünüz? Ne oldu lan? Ha tırtıl. Bir dakika dur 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 reis, dur ama ya. Dur ama ya. Tamam, en azından arkadaşlar Mortis'i aldık oradan ve içeriye girip lane'den birazcık kazandım. Ama Primo'yu nasıl alacağım? Yani 2 ve 1 atıyorum şu an. Evet, Primo gitti. Çok güzel, tamam. Tamam. Primo gittiğine göre biz rahatız baba. Şunu almam lazım bu arada. Oy çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Ya oğlum bu Tick'in aksesuarı da herkese çıktı mı anlamadım ki birader ya. Hızlı olmam lazım. O lane düşmeden gelip almam lazım o lane'i. Evet Mortis. Evet çok güzel. Hop bak yine attı beni, görüyor musun? Aksın abi OP'liği. Bu arada bizim diğer tarafa oynamamız lazım. Aynen böyle böyle böyle. Tamam bu gitti. Gel gel şuna vur, şuna vur. Lan o Mortis ay şey alır Tick'i ya. Gelsene kanka sen. Ha tamam, bizde maç. Tamam. Tamam bu sefer solo oynayacağım arkadaşlar. Solda şu tiki almam lazım tabi. Alamazsak biteriz yani. Öyle bir durum var. Ay baba oynuyor muydu? %95'e %100. Gerçekten tehlikeli bir maçtı arkadaşlar ama kazanmayı bildik. Ve şu an kaç maç kaldı abi? 141.988. Oha lan. Oğlum kupalara bak. Bu arada dünyada kaçıncıyız? Bir saniye, dünyada kaçıncıyız onu da bir göstereyim. Dünyada arkadaşlar şu an yani milyonlarca oynanan bir oyun düşünün ve dünyada şu anda 156. durumdayız arkadaşlar. Gerçekten gurur kaynağı ya. Daha ne diyeyim hocam ya. Bir yorumlarınıza da bu arada HO'nuzu alırım diyeyim hemen. İkinci maçta yola devam edelim. Arkadaşlar demin bir eksiği toparladık ve karşımızda yeni bir üçlü geldi abi. Piper var, kolay geçecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada bir önceki maçta toparladığımız maçta efsane oynadım arkadaşlar ama orada videoya girmedim. Yani videoda değildim. Daha doğrusu videodaydım da hiç konuşmadım abi, böyle bir durum var. Bu arada bunlar beni sağda mokoko yaparlar abi. Solda pardon. Yani hiç videoda konuşmadığım için onu yayınlamayacağım ama arkadaşlar eğer yayınlasaydım Fuat abi usta kardeşim neler yapmışsın helal olsun diyebilirdiniz abi. Öyle bir durumdu yani. Gerçekten iyi oynadım düşünüyorum. Ne yapıyorsun lan Piper? He alacaksın lane ha. Aynen aynen kanka şu an aldım bak Piper. Piper şu an lane'i aldım be bro. Aynen bak ben öldüm bro. Kardeşim benim. Pro galiba ha. Gel bakalım şöyle gel gel. Abi. Şu an aldım lan Piper. Hop 200 IQ mu be? Hop gel bakalım böyle. Hop güm mü be? Baba oynuyor mu be? Baba yapıyor bu spor arkadaşlar. 42K. Yunus sana sinirim ya. Yunus git artık. Aa Baran'mış lan bu, pardon tamam. Pardon bu Baran'mış arkadaşlar. Yunus zannettim. Yunus her daim bir sinirliyim ya. Yunus'a ben neden sinirliyim ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama Yunus Çelik'e her daim sinirliyim. Evet bu maçı da kazandık arkadaşlar güzel bir şekilde. Ve hemen bir sonraki maça geçeceğiz. Ve kaç maçımız kalıyor ona bir bakayım abi. Son iki maçımız arkadaşlar. Yok lan bu maçı kazanır. Artı 7. Aa son maç. Vallahi son maç. Arkadaşlar son maça giriyoruz. 42.000 kupa olan maça giriyoruz abi. Eğer yanlışım yoksa aynen artı 7 alıyoruz. Son maçtayız arkadaşlar. O yüzden videoya like atmadıysanız mutlaka mutlaka bakın baştan söyleyeyim. Mutlaka hala buraya kadar videoya like atmadıysanız videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hala kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz efendim. Abone olmak beleş yani ücretsiz bir şey. O yüzden abone olursanız sevinirim. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar videonun açıklama kısmında bulunan Nonolive canlı yayın sayfamdan da her akşam açtığım canlı yayınlara da katılmayı unutmayın. Brawl Pass çekilişlerini kazanmak için deyim hemen son maçta görüşürüz. Ve arkadaşlar bir maçla daha yola devam ediyoruz. Aslında son maç olacaktı ama arkadaşlar biz bir eksi yedik ve şu an tam 90'dayız. Yani daha iki maçımız daha var. Bence güzel oldu ya. Video uzasın arkadaşlar. Evet. Video uzasın, öyle kolay kolay 42K olmayalım dedim ve gerçekten de güzel oldu bu olay benim için. Ne yapıyorsun lan Barley? Sakin ol lan Barley. Yani daha bir maçımız daha var bu maçtan sonra arkadaşlar, haberiniz ola. Daha iyi oldu benim için de bu arada. Evet. Gel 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 bro gel. Seni de şöyle alayım. Edgar beni alamazsın moruk. Edgar'cığım beni alamazsın ya. Evet güzel. Bu maçı da kazandık sayıyorum arkadaşlar. Herhalde kazanırız yani. Buradan maçı vermeyiz zannımca. Aga be. Var bir hayalimiz be. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Mükemmel bir oynayış yaptım düşünüyorum. Bizimkiler kaybetti bu arada lane'i. Colette var abi. Şunlara bir toksiklememiz yok mu? Ne oldu lan tırtıllara? Ne oldu? Gel gel sen gel. Sen de gel gel. Gel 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 bro gel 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 gel. Hoppa babalar gibi. Adamsın lan sen. Adamsın lan sen. Ben geliyorum arkadaşlar. Ben geliyorum. Bitirmeye geliyorum. Bitirmeye geliyorum. Bitirmeye geliyorum.
Bitirmeye geldim, bitirmeye geldim. Baba geldi, baba, baba burada, baba burada, baba burada. Baba burada, baba burada. Surge God mı be? Surge God mı be? Ve arkadaşlar son maçı da buldu. Karşıya Bibi, Tick ve Surge attı. Bu map'in en OP komplarından ikisi. Biri, daha doğrusu ikisini alan. Ne diyorum ben de anlamadım. Biri abi ve Bibi muhtemelen sol tarafa gelecek arkadaşlar. Aynen şu an olduğu gibi. Bibi'yi kesebilir miyim hiç fikrim yok. Yani Bibi normalde beni zorlaması lazım ama tabii biz de babalar gibi bir oyuncuyuz arkadaşlar. Hiç belli olmaz orası. Bibi'yi kestim. Ben üstüme düşen görevi yaptım. Hatta bir de bunu kesersem artık arkadaşlar artık daha ne yapayım. 42.000 kupayı bir dakika dur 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 dur. İki kendimizi ölecektik. Dursana yeğenim, ne yapıyorsun? 42.000 kupayı istiyoruz baba, anladın mı? 42.000 kupayı istiyoruz, o yüzden bunlar. 42.000 kupayı istediğimiz için bu oyun abi. Ölme yavrum, ölme. Ölme canım, ölme Barancım. Işınlandı. Nereye ışınlandı lan o? Lan ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun lan? Kanka beni neden vurdun ki? Ben seni öldürmeyecek miyim beni vuruyorsun diye? Kardeşim bir usta intikamını almaz mı? Bir düşün bakayım be. Aga buga be. Bunu bilmiyor ki çocuk be. 42.000 kupayı şu emojiyle gelsin mi? Ne yapıyorsun lan? Lan sen kimsin bana şekil yapıyorsun? Sen kimsin bana şekil yapıyorsun lan? Aga o mor kıllık değil mi lan? Bitirmiyorum lan maçı. La oğlum kıllık değil mi lan? Daha kıllık değil mi oğlum? Bitirmiyorum maçı. Bitirmiyorum. Kafa geliyor, kafa geliyor biz oraya. Ay ay. Gel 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 gel. Ay adam bana gıcık oldu arkadaşlar. Gıcık oldu ama yapacak hiçbir şey yok be. Babalar gibi be. Babalar gibi, babalar gibi. Aa gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oo bitirmiyoruz, bitirmiyoruz. Yok öyle bir şey. Gidelim mi ortaya? Gidelim mi ortaya arkadaşlar ha? Mortingenstraize yapalım mı? 42.000 kupa gelsin mi? Bu arada hala like atmadıysanız arkadaşlar like atın, yoksa 42.000 kupa olmam bak. Yemin ediyorum olmam. Girmem bu çalıya. Şeye girmem. Şeye girmem bak, girmem. Acaba gerçekten girmeyeceğimizi falan mı düşünüyorlar? Oğlum gireceğiz gireceğiz de like atmıyor insanlar. Like attığını düşündüğüm anda girerim bak. Like attıklarını düşündüğüm anda girerim ama like atmıyor insanlar arkadaşlar. Like atsanız arkadaşlar, neden like atmıyoruz? Bak yine öldüm. Maç gidecek. Vallahi maç gidecek arkadaşlar. Like'ınız varsa alırım. Bak like'ınız yoksa eyvallah vallahi vardır diye düşünüyorum. Yani vardır, muhtemelen vardır arkadaşlar like'ınız. Bu arada biz o içeriye nasıl gireceğiz? Tamam bitirelim artık. İşin şakası tadı kaçtı arkadaşlar. Evet evet evet. Evet evet evet. Maç bitti. Like attığınızı düşünüyorum artık. 42.000 kupa arkadaşlar. 42.004 kupa. Yunus'a ve Baran'a teşekkür ettim. Kulüpten tebrikler muhtemelen gelir. Endo'ya teşekkür ettim. Eyvallah Endo'cum. Onun haricinde hayırlı olsun yazmışlar. Eyvallah arkadaşlar, Baran'la Yunus'a tekrar teşekkür ettim. Yunus'un YouTube kanalının linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Şu anlık abi sıralamada yerelde gördüğünüz gibi 8.yim. Bugün doğuşu geçeceğim dediğim gibi. Dünyada da şu an gördüğünüz gibi 153. durumdayım arkadaşlar. Şöyle sizlere bir de şeyi gösterelim. Buradan 42.000 kupanın ödülünü de şuradan göstereyim arkadaşlar. 42.000 kupa olmuş vaziyetteyiz efendim. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. 50.000 like için şöyle bir 15.000 like'ımız, 50.000 kupa için şöyle bir 15.000 like'ımız yok mu diyorum. Bu 50.000 like dedim bu arada, Allah söyledi. Keşke o kadar like gelse de biz de 50.000'in üstünü hedeflesek. Yani sadece 50.000'de değil 50.000'in üstünü de hedefleriz o zaman ama Yok, gelmiyor. 15 bine de razıyız diyelim arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Çekilişlere katılmak için mutlaka videonun açıklamalar kısmındaki Nonolive canlı yayın sayfamın linkine tıklayıp her akşam saat 7-8 civarında açtığım yayınlara katılmayı unutmayın deyip videoyu noktalandırayım. Kendinize cici bakın arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.